Merhaba, ben Tülin Özen, Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunuyum. Okulda okurken başladım aslında ufak ufak oyunculuk yapmaya. Sönmez hocamız vardı, Sönmez Atasoy. Onun Devlet Tiyatrosu'nda yönettiği Kaygusuz Abdal adlı oyunla başladım. Devlet Tiyatrosu'nda yardımcı oyunculuk yapıyordum. Benimle beraber bazı arkadaşlarım da yapıyordu gene Yeditepe Üniversitesi'nden. Sonrasında son senede Meleğin Düşü diye bir sinema filminde oynadım. Semih Kaplanoğlu'nun yönettiği ve ondan beri de her sene yeni bir tiyatro oyununda premier yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Televizyon işlerinde oynuyorum, sinemada elimden geldiği kadar fırsat verildikçe oynuyorum. Biz Yeditepe Üniversitesi'nin Kayışdağ Kampüsü'ne taşındığı yılda başladık aslında. Dolayısıyla çok güzel dönemlerini de görmüş olduk aslında. İlk kurulum aşamasını görmüş olduk. O daha binaların daha yeni yeni yaşamaya başladığı zamanları görmüş olduk. O anlamda başlarken sahnemiz yoktu. Biz mezun olurken artık öğrencilerin ve bizim bir sahnemiz vardı. Bütün o aşamaları biraz da inşaatta bile çalışarak falan yaptık. Hafif bir rakivari bir durum yaşadık yani okurken. Ama bunların hepsi tabii böyle bir üniversitenin inşasını görmek anlamında çok keyifli anlar. E, sınıf olarak çok mutlu ve çok harika bir sınıftık. Öğretmenlerimizin hepsi hepsi başka ekollerden, başka fikirlerden insanlardı. Bence o anlamda çok büyük bir çeşitlilikle okuduk. Tek bir öğreti değil, bir sürü öğretiden kendimize ait olanları süzebilecek koşullarda okuduk. Bunun da bir üniversite zenginliği olduğunu düşünüyorum açıkçası bizim okuduğumuz yıllarda. Çok büyük bir zenginlik kattığını düşünüyorum bize. Farklı bakışlar, farklı oyunculuk yaklaşımları, farklı oyunculuk tekniklerini açık bir şekilde okuyabildik. Üniversite seçimini yapacak arkadaşlarım da bu çeşitliliği seçmelerini öneririm. Benim okuduğum zamanlarda Yeditepe öyleydi. Hala da öyle olduğunu umuyorum. Bu arada Yeditepe Üniversitesi'nde yirmi beşinci yılını tebrik ediyorum ve nice yirmi beşlere diliyorum. Teşekkürler.